Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Carrefour'dan aldığımız sushi'yi deniyoruz. Aç bakalım aşkım.
İçi böyle. İçine
Bir sürü şey var.
şeyleri. Neydi bunun çubuğu işte ya.
Çubuğu var, soya sosu var. Ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar.
İnşallah, inşallah güzeldir tabii.
Açtık.
Biz normalde bu arada sushi yedik. Defalarca olduğu için. Aşkım az suyun sosunu da döksene.
Bunu nasıl açıyoruz? Benim de açık geliyor.
Evet. Aa, hayır. Nereye dökeceğim oraya? Wasabi sosu mu diyor orada?
O wasabi aşkım ya. Wasabi ne yapacağız? Çok asabi miyiz? Wasabi. Asabi.
Işık çok aydınlık. Neden? Nasıl gidiyor işler güçler? Hayatınız nasıl? Hayat yorucu, insanlar yoruyor.
Oo, her yerden ışık vuruyor bize. Yani.
İnsanları çok takmayın. Hayatı yaşamaya bakın. İnsanları açarken bari bir şey verelim. Bunu yine açamadım ben bu arada. Kocam bey açamaz.
Dur ben açıp geliyorum.
Hayatı akışına bırakın. Diyen o arada yapamayan ben. Ciddi. Çubuklarımız. Bak çubuk daha farklı bir şeymiş aşkım. Bayağı efektli. Evet. Sossuz deniyorum. Ben zaten sossuz sevmiyorum. Güzel. Normalde ben şey sevmezdim ya. Güzel.
Dur bir dakika, ben soya sosu seviyorum. Ben Kürdüm.
Sos seviyorum. Evet bunu bak somon şeylesini hiç denememiştik. Öbüründe de denemiştik, hatırlıyor musun?
Hı hı. Güzelmiş.
Bu nasıl? Aa, bu çok parçalandı.
Güzel.
Beğendin mi? Hayır ya. Çok sulandığı için parçalandı ya. Neyse onu ben şey yapacağım. Bu kuru olduğu için mi? Bir de sen şey yap. Hadi bakalım.
Yeni tecrübelerimle.
Enginsiz tecrübelerim.
Oh!
Oh.
Aşkım altı ıslak olduğu için o yüzden alamadığımız çok normal. Baksana parçalanıyor.
Biz bunu yiyemeyeceğiz. <laughs>
Direkt ben elle şey yap aşkım ya. Kaşık nerede lan? Sen, bu da güzelmiş. Sushi bize göre ya. Hı? Evet.
Bu da güzelmiş.
Onun da kaşık gibi. Aşkım.
Arkadaşlar gidin kokoreç yiyin ya. <clears throat> Nedir bu Japonya sushi? Aşkınız ya.
Yemek kazıdı tabii.
Allah belasını vermiyor. Oba baba. Yapıyor bu işi.
Bu
Bunu yapamıyorum.
güzel. 10 numara. Sen?
Güzel güzel.
Sence? 10 üzerinden
8.
2 puanı nereden kapattı?
Ben Türk'üm arkadaş. Ben Adana Madana seviyorum.
O arada sushi'yi deneyelim mi diyen Halit o.
Dinleyelim dedim. Seveceğim demedim.
Ya gidin lan. Ben niye yanaklarım kilolu çıkıyor ya?
Alın arkadaşlar 270 lira.
Tabii. Evet, bay bay.
Evet.